Aha işte ana arı.
Ana arı, ben onu arıyorum zaten.
Aha burada.
Bak.
<laughs> Maşallah var.
Hı?
Ana arımız nasıl?
Çok güzel. Baksana arı bir de çok sakin.
Egemenliğini kurmuş.
Oo, baya bura kalabalıkmış.
Hı.
Bak ana arımız burada.
Şurada.
Ceyhanlı Arıcı Ramazan Usta'dan aldığımız Carniyol Pechez ana arımız. Çok güzel, çok sakin. Hatta örneğini de gösterelim. Bakın.
Bu şekilde sessiz sakin durunca arılar kaliteli de oluyor değil mi?
Bakın.
Tabii bu arının kalitesini Sen hiç çalışmanı engellemiyor.
Bakın görün. Ana arı memesini verdik.
Rahatça çalışıyor, arıyı çıkarıyor.
Kendi hizasında şey yapıyor.
Kutusuyla birlikte böyle bu şekilde ana arımızı verdik. Bunun altına dalak atıp
Baksana maşallah.
kapatmış. Yavruyu bile kapatmış.
Bunlar hep polen ve bal doldurmuş.
Hepsi dişi.
Bu yeni gelmiş abi, bir haftada bak.
Bunlar bal mı olacak?
Hepsi işçi arı gözü.
Bu polen.
Polen.
Görün yani kaliteyi görün.
Şuralara bal doldurmuş.
Neresi balmış? Göster.
Sıvı.
Arı elinden gelse
Parlayanlar.
Bu da polen.
dışarıya bile petek arı.
Şu an o bildiğin vitamin ha. Hem onu biz
Onları nasıl çıkartıyorsunuz? Şunları.
Makine.
çıkarmak istersen kovan girişine şey takıyor, arı oraya düşürüyor bak. Ama bunun mesela kalemle isteyen
Buraya girmiş olanı çıkartamıyor musun?
Yok, bloklamış onu, sıkıştırıyor.
yok. Bunun özel bir kalemle çıkıyor. Bu şu an
Onu ne yapıyorlar? Yiyorlar mı sonra?
Tabii.
onlar yavru besliyor onlar. Onlar da şu an o ballı polen.
Yavruları besliyorlar.
Şimdi sıvı halde o.
Anladım.
Kalite burada. Ramazan Usta.
Bak şurada pislikleri.
Verdiğin analar için teşekkür ederiz. Seyit Ali Gündüz ustamıza da buradan selam olsun.
Onu buna vermeye gerek yok hadi sever.
Yok, buna gerek yok. Bu kabarmışı var onun.
Öbürünü kapatmadınız mı?
Tam ona verdik, onu da kapatalım.
Kapat.
Kapat sonra. Evet.
Şunu da mecbur bozacağız. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Kapağı güzel.
Hangi taraf?
Fark etmiyor, iki taraf aynı.
Değişmez. İki tarafı da aynı şöyle. Ha, tam kapat. Dur, dur.
Oturmadı.
Niye oturmadı?
Dur.
Arkaya doğru çok.
Buradan.
Artı çuvalı çek az. Dur. Heh, şu an tam rayında.
Heh, tamam.
Tam böyle bastır birden. Her, her tarafını böyle eşit bastırmaya otur zaten.
Tamam, burası oturdu.
Tamam. Orada tamam. Otları da çekelim. Hangi kovana geçiyoruz?
Bunu. Hep taş koyduk bu arada, verdik yani.
Şimdi bunların içinde yavru mu oluyor?
Aynen.
Bu beyazlar hep yavru mu olmuş?
Kapatmış. Ee, yavru şunlar da kapalı yavru.
Ne olacak? Bunu çöpe mi atacaksın?
Bu öldü çünkü öldü dersen gidiyor. İstemeden şunlara birkaç tane şöyle kupaları görüyor musun?
Ee,
Oluşmaya başlamış.
ama bunları da tavuklara vereceğim işte.
Hı hı.
Değil mi?
Bak bu ham peteğe vermiştik, bak kabartmaya başlamış.
Aynen.
Bunu arası demek kabul etmiş.
Bak.
Bir peteğe bakıp hemen ana arı var mı yok mu kabul etmiyor. Orada bile anlayamıyor. Çünkü ana arısı olmayan kovanda petek şey bak günün hep yavru atmış bile.
Meme diker hemen.
Bu yeni çıkmış bu ana arı.
Hmm.
Bak pupalar olmuş bile şuna yeni.
Bunlar hep arıya dönüşecek.
Aynen.
Bunun şeyini al. Bu, ha, bunlar da ayaklarındaki polenler onlar mı oluyor?
Polen bak aynen bak polen o.
Polen bak aynen bak. Görüyor musun?
Onlar ne
Bizden daha iyi
Onu
yapacak?
dikkat ediyorsun ha.
Yere girecek değil mi?
Aynen bak ana arı burada ama boyası yok.
ha burada.
Evet.
Temizlemişler onu.
Ya ben bunların videolarını çok izledim.
Aynen.
Bir az çok aşina oldum ya.
Bak senin gözüne hemen mesela ben çarpma.
Şimdi uygun heh, çat diye.
Onun boş bir kovan özellikle.
Bak ana arımız burada.
Normalde kovanın ağzına bir şey koyuyorlar. O ayakları takılıyor. Bak
Aynen.
Arkanda.
şurada da var, görüyor musun?
Polenler dökülüyor ha. Bak şunu şunun içine dolduracak bak. Dikkat edersen.
Bak bal damlıyor içine de gör.
Bak işte takip ediyor. Dur. İzle biraz. Uygun olan bir göz buldu mu? Kontrol ediyor işte tek tek.
Hmm.
Ondan sonra ayağını sıyırıyor.
Öbür tarafa girdi.
Yok şurada.
Ha beni ben takip ettim, hatta döndü. Tamam.
Hı.
Onu gidip çiçeklerden toplamış değil mi?
Aynen dışarıdan topluyor. Onu bırakacak geri gidecek. Bak ona attı bak. Yok pardon atmadı.
Ayağını koydu da şey.
Atacak gibi oldu da.
Bak arıdaki sakinlik belli ya.
Harbiden ha.
Huzurlu yani bunlar değil mi?
Tabii.
Cinsinden öyle bir de.
Irkı yani güzel öyle.
Sakin.
Bıraktı herhalde polen için kayboldu.
Şurada şurada.
Sen çok şey yapma, bal akıyor içine.
He.
Hı. Abo baksana.
Gördük göreceğimizi.
İçine bal akıyor, yağma şeyi olur.
Aynen bak.
Ana arımız oradaydı zaten.
Şunu al olsa devam etsin.
Abi saat kaç oldu telefonda bak. Söyleyebilir misin? Görebiliyor musun?
Şu an yok, göremiyorum.
Kafama çarpıyor da hissediyorum. Çat çat çat.
Hı.
Bak kapalı yavru.
Balı ne zaman alıyorsunuz tam olarak?
Yani bir yirmi gün, bir ay sonra sağım olur.
Haziran
Akınca mı anlıyorsunuz balın al
Artık hem
zamanı var mesela.
şey geliyor dışarıdan zaten bariz bal geliyor, görüyorsun, sırlamaya başlıyor yukarıdan.
hmm.
Dışarıdan taşıdığı balı. Yani bal akımının geldiği belli oluyor. Ondan sonra çıtalar dolu.
Çıtalar dolu şimdi bunlar hep yeni arı ya, birazdan dolu bir kovan vereceğim, göstereceğim sana.
Ağırlaşıyor.
Balın şeyini anlar zaten.
Oradan mı göreceğiz?
Aynen.
Bunlar biz yaptığımız koloni olduğu için bunlarda fazla bal gözük.
Bunlar şey yani yapay koloni gibi oluyor. Bölme yaptığın arılar.
Bu niye böyle? Böyle.
Bu bölme ya sonradan aldığım bölme de buna na, verdin mi nasıl verdin bilmiyorum. Kutu yok gibi.
Olduğunu anlamıyorum. He, bunu hatırladın mı?
Ha, buna ke, kendi anası gelmişti bu.
<laughs> Ana kaymıştı buna. <laughs>
He, aha, baş belasını açtık.
Bu çok kılıç arı bu. Çok hırçın bir arı bu.
Bunlar mı? Küçük bunlar bir de ha. Diğerleri daha büyük sanki, yoksa bana mı öyle geldi?
Yok. Bari birazcık sert.
Full yavru doldurmuş.
Bak orada polenli var bir tane.
Yani bak turuncu polen. Az önceki sarıydı gördün ya.
He, bu turuncu.
Farklı bir çiçekten gelmişti bu.
Bunun anasına falan hiç uğraşma. Bu kılıç.
Bu iyidir.
Bu baş belası bir
At yavru. Bu çok güçlü bir kovanı Biz gördük. Ana arı buraya gelmiş.
Oradan
Görüyor musun? Çok hırçın bir yer.
Şimdi hiçbiri de birbirinin kovanına girmiyor değil mi?
Yok.
Girmez.
Girdiği an öldürürler zaten.
Hepsinin
Hepsinin mekanı ayrı.
mekanı ayrı, yerini biliyor, kokusunu biliyor. Hepsinin kokusu birbirine.
Ben izlediğim kadar ayağında polen varsa bazen kabul ediyorlar.
Tabi bal olursa da kabul eder.
Diyor ki ya bu bize hazine getirdi.
Ha, yüklü arıyı kabul ederler. Dışarıdan bal getir.
Bu mu istediğini aç açacağım bunu.
Yok. Bu da böyle.
Bu da bizim ana arı verdiğimiz. Bak bu, bu kovan halen hırçın.
Bunu çok merak ediyorum. Bu işte ona hırçın ana, hırçın arıdır o.
Ay.
Görüyor musun? Saldırmaya başladı.
Kabartmış bak onu.
Abarttığına göre dedim. Var bir şey.
İnşallah kabul etmiştir.
İnşallah.
Meme yok burada. Bu zaten anca bir, bir, bir ay sonra falan hırçınlaşıyor yapar, ıslah olur.
Günlük var. Ha, günlük var.
Boyanmış mıydı Nedip onda?
Bu da hırçın bak. Günlük var demek ki anayı kabul etmiş. Yine anarı görsek bununla işimiz tamam.
Aynen, hiç daha fazla kurcalamaya gerek yok.
Bu devre son vermişiz. <laughs>
Ama daha yirmi gün daha bu şeyler, hırçınlar var.
Abi baksana hala vuruyor.
Çünkü kapalları bitecek, kendi yumurtası çıkacak.
İçeri mi girdi bunlar ne?
Girmeye çalışıyor.
Yok, giremez öyle.
Çok yüzünü tele yaslamamaya çalış, temas etmeye çünkü gelip sokmaya başlarlar.
Dışarıdan sokmaz.
Çok uzaklaşma, gerek yok.
Yapıyorlar ha.
Heh.
Gitme, korkma korkma gel.
Korkma o kadar ya, gel. Bizim kafamızı bulut gibi, bulut gibi sarıyor.
Bunlar hiçbir yere gidemez.
on on beş tane oldu şimdi. <laughs> İlk defa böyle oldu.
Bu işte bak bu, o bunlar şey arı, kılıç arı.
Anar burada.
Bak ana arı orada.
İyi kabul etmiş.
Nerede? Ha şurada.
Bak ana arı orada.
Kafayı bak deliye bakıyor.
Şu değil mi?
Bu ne yapıyor?
Evet, çıktı.
Bal yiyor. Göz kontrolü yapıyor.
Dur aman dikkat et ha. Aman ha.
Hı?
Ana arı orada bak, geri girdi tamam.
Hmm.
Şu an mesela a, a, ana arı orada ölse diyelim. Ne olacak?
Hep hemen günlük yumurtadan bir tane ana arı memesi yaparlar.
Hemen değil mi?
Bu az önce gördüğün memeler var ya.
Aynen. O sivri sivri var ya uzun böyle değişik. Hemen ondan yapmaya başlarlar.
Ama ne yapıyor? Bu da kovanı yirmi gün geriye atıyor. Çünkü o ana arı çıktı, çiftleşti.
Heh. O ana arı çıkacak, on altı günde çıkıyor. iki üç gün sonra olgunluğa, olgunluğa erişiyor, ergenliğe giriyor.
Onları yönlendirecek.
Ananı
Bir sistem kuracak.
Ondan sonra
bak hele nereye soktu bak hele.
Harbi mi?
çiftleşme uçuşuna çıkıyor.
Yanıyor tabi arı.
Ver bakayım.
Çiftleşme uçuşuna çıkıyor. Sonra odur budur falan derken şey bitiyor.
Lan sen nereden soktun orayı?
Bunlar daha hırslı çıktı.
Sen terlikle niye gidiyorsun?
Bunlar saldırıyor baksana.
İşte bu sert.
İşte bu en lanet kovanımız.
Bu yirmi gün sonra bu kovan tam sakinleşir.
Öbürleri gibi sakin olacak. Çünkü bunun ana arısını bitirdik.
Niye öyle? Nedeni ne?
Hırçın arı ölüyor.
Buna yeni ana arı verdik ya.
O anadan doğan yavrular da sakin oluyor. Irkını değiştirmiş oluyor.
He, bunlar daha piyasanın yeni adamları.
Aynen. Bu en son kalan hırçın arılar halen kapalıdan çıkanlar.
Anne.
Tamam mı?
Bugünlük dersimizde şey mi öğrendik o zaman? <laughs> Adı nedir? Şunun yapılmasını.
Aynen.
Bak hadi bir tane daha.
İki oldu hadi.
İki mi oldu? Sen terlikle gelmekle
Ben ne bazen çorap bile giyiyorum.
şu otları falan da alıver önünden. Devam et.
Bak bu dolu kovanlarımızdan biri bu. Bunu sana bir bal kontrolü yapmak.
Ana arıcı dışarı gidip uçuyor mu? Geliyor mu?
Yok.
Bir kere bir çiftleşme uçuşuna çıkıyor işte.
Daha kovana uçuş şeyine yitiriyor ondan sonra.
Ömrü doluyor. Bu kovandan devam edelim.